Merhaba arkadaşlar, bu senenin oldukça ilginç bir sene olacağını aslında çok önceden belirtmiştik sizlere. Bu senenin bir diğer ilginç tarafından bahsetmek istiyorum ki önümüzdeki günlerde artık bunu deneyimlemeye başlayacağız. Nedir o? Öncelikle bu sene içerisinde altı tane tutulma deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Bu çok sık rastladığımız bir durum değildir. Dolayısıyla bir şekilde karmik planların daha hızlı ve daha kritik şekilde ilerleyeceğini de göstergesidir. Aynı zamanda bu sene kişisel gezegenlerden Venüs'ün ve Mars'ın retrosuna da şahitlik ediyoruz ve bununla beraber Satürn'ün, Plüton'un çok sağlam etkileşimleri var ve Jüpiter-Plüton kavuşumu gibi, Satürn-Plüton kavuşumu gibi, Jüpiter-Satürn kavuşumu gibi çok daha kolay rastlamayacağımız etkileşimler söz konusu. Çünkü Plüton'la Satürn'ün, Plüton'la Jüpiter'in yaklaşık altmış ila on iki yıl arasında denk geldiğini düşünecek olursak aslında bir döngüyü, bir dönemi kapatıyoruz diye söylesek çok da yanlış olmayacaktır. Ancak ben bu videoda yalnızca Mars'ın Koç burcundaki etkisinden bahsetmek istiyorum. Mars'ın Koç burcundaki etkisine dair neden ayrıca bir video hazırlıyorum? Buna değinecek olursak şunu söyleyebilirim ki Mars bu sene uzunca bir süredir karşılaşmadığımız ve karşılaşmayacağımız üzere Koç burcuna, yani kendi yönetici gezegenine giriş yapacak, burcuna daha doğrusu, ve sonrasında bir retro harekete başlayacak ve akabinde yıl sonuna kadar Koç burcunda kalacak. Yani Mars'ın yirmi sekiz Haziran tarihinde Koç burcuna geçmesiyle beraber iki bin yirminin sonuna kadar Mars'ın Koç burcunda seyrettiğini göreceğiz arkadaşlar. Ortalama Mars yirmi ila otuz gün arasında bir burç değiştirip döngüyü bu şekilde tamamlar. Ve biliyorsunuz Mars Koç burcunun yönetici gezegeni. Ancak bu sene için bu seneye has özel bir durum söz konusu. Mars Koç burcunda ve Koç burcunda retroya başlayacak ve yıl sonuna kadar da etkisini bu şekilde sürdürecek. En son Mars retrosunu iki bin on sekiz yazlarında deneyimlemiştik. iki bin on dokuz senesinde Venüs'ün veya Mars retrosunun etkisini görmedik. Yani bu şekilde bir gökyüzü olayı gerçekleşmedi. Peki Mars'ın yönetici olduğu Koç burcunda yıl sonuna kadar bulunması bizi hangi alanlarda ne şekilde etkileyecek? Biliyorsunuz Mars astrolojide girişimin, savaşın, cesaretin, gücün e, sembolizmasıdır. Dürüstlüğün, dürüst ve cesur bir e, profil çizebilirsiniz kafanızda. Savaşçı, dürüst, yürekli ve e, sonuna kadar mücadele etmeyi seven ve her konuda atılan, girişken olan bir kişilik hayal edebilirsiniz. Bu savaş filmlerindeki bu cesur yürekler gibi bir profil canlanabilir sizin kafanızda. Elinde kılıcı ve e, akıllıca, çok da düşünmeden, çok da üzerine kafa yormadan önündeki işi bitirerek geçen bir profil.
E, tabii Koç burcundayken Mars daha iyi bir şekilde e, motivasyonunu gerçekleştirecektir. Mars'ın e, kabiliyetleri Koç burcundayken çok daha iyi bir biçimde kendisini gösterecektir. Bu nedenle haritalarımızda Koç burcunun sembolize ettiği alanlarda, evlerde çok köklü, hızlı değişimler yaşamamız söz konusu ama altı aya kadar yayılacak bu döngüde öncelikle yirmi sekiz Haziran'dan dokuz Eylül'e kadarki döngüde hızlı bir yapılanma yaşarken dokuz Eylül ve on beş Kasım arasındaki süreçte de bir geri dönüş, bir gözden geçirme süreci deneyimleyebiliriz. Hemen akabinde tekrar yıl sonuna kadar hızlı adımları atacağımız bir süreç daha söz konusu olacak. Yani gördüğünüz gibi aynı alanlarda sürekli bir mücadele, sürekli bir başlangıç ve hızlı bir yapılanma süreci içerisindeyiz. Mars'ın eril bir gezegen olduğunu biliyoruz. Yani daha ziyade eril özellikleri gösteren bir gezegendir. Dolayısıyla özellikle Mars'ın bulunduğu ev alanlarında bir şekilde girişkenlik gösterir, ön plana çıkarız ve eğer Mars'ımız sıkışmışsa veya çok da iyi bir konumda değilse girişkenlik göstermemiz gereken, ön plana çıkmamız gereken alanlarda çekinik kalabiliriz ve o enerji baskılanabilir. Yani Mars'ın gerek doğum haritasında gerekse transitlerde e, ucunun açık olduğu, etkinin daha hissedilir olduğu haritalarda gerçekten baskılanmadan enerjinin dışa vurumu söz konusu olabilir ama Mars'ın baskılandığı haritalarda fiziksel e, enerji eksikliğinden tutun da hayata karşı isteksizliğe kadar gidebilen, e, motivasyonsuzluğa kadar, tembellik enerjisine kadar gidebilen bir durum söz konusudur. Yani aslında Mars sadece kavga, savaş gezegeni değildir. Bizim hayat ışığımız, bizim enerji alanımız, fiziksel gücümüzü belli eden ve olaylara karşı duruşumuzu, fiziksel dayanıklılığımızı da e, gösteren bir gezegendir. Mars Koç burcunda ve Akrep burcunda yönetici konumdadır. Bireysel haritalarımızda da Mars'ın birinci evdeki yerleşimi ve sekizinci evdeki yerleşimi daha güçlüyken bunların tam karşılarında bulunan yedinci evde bulunan Mars ve ikinci evde bulunan Mars zaman zaman baskılar oluşturabilir. Dolayısıyla bireysel anlamda aslında Mars'ın bulunduğu ev, yani Koç burcunun bulunduğu ev alanlarında ciddi bir stres, ciddi bir değişim arzusu ve aşırı bir cesaret getirecek bir süreç aslında. Tabii kitlesel anlamda düşündüğümüz zaman, küresel anlamda düşündüğümüz zaman özellikle yılın ikinci yarısı biraz daha hızlı geçecek gibi gözükmekte. Neden böyle söylüyorum? Çünkü yılın ilk yarısında yaşamış olduğumuz köklü değişimler, bir şekilde tüm dünyanın gündeminde olan virüs, salgın ve herkesin bir şekilde eve kapanması ve stres ve baskı altında hissetmesi kendini, yaz aylarının gelmesiyle beraber Mars'ın Balık burcundan çıkıp Koç burcuna geçmesiyle beraber herkesin bir şekilde artık enerjisini atmak için, sokaklara çıkacağı, birbirleriyle iletişim halinde olacağı, haritalarının hangi alanlarında hangi etkiler varsa bu alanlarda bir şeyler yapmak isteyeceği bir süreçken ülkeler arasında da artık daha cesur hamleler, daha restleşmeler, daha kritik, hızlı gelişmeler yaşanabilir. Bu süreç içerisinde özellikle Mars'ın biliyorsunuz ki savaşçı yönünde gözetmemek, pardon gözetmek gerekir. Ateşli silahlar, savaşlar, meydan okumalar, restleşmeler, bunlar hep Mars'ın konusudur. Bu bağlamda özellikle bir takım meydan okumalar, ülkeler arasında restleşmeler, bazı kritik durumlar ön plana çıkabilir. Belki bunların etkisi daha sonra geçebilir. Özellikle Mars retrosu sürecinde, ancak bunlar gerginlik yaratabilir. Bununla beraber Mars aynı zamanda patlamalarla, ateşlerle alakalı olduğu için ateşli hastalıkların belki tekrar ön plana çıkabileceği, kan, kanla, e, kansızlıkla alakalı problemlerin ön plana çıkabileceği ve volkanik hareketlerin, yangınların da e, ortaya çıkabileceği bir altı aylık dönem bizi bekliyor olabilir. Tabii ki Türkiye için söylemiyorum bütün bunları. E, süreç e, aslında lehimize işlediği gibi aynı zamanda Mars'ın e, ekstra kötü açılar yaptığı, zorlayıcı açılar yaptığı durumlarda da süreçler bu noktalara gelebilir arkadaşlar. Evet, Mars dediğim gibi yirmi sekiz Haziran tarihinde artık Koç burcuna geçiyor. Mars Balık burcundayken ciddi anlamda Mars'ın enerjisini aktive edemedik ve baskılanmış hissettik. Duygusal ve aşırılığa kaçan tepkiler vermiş olabiliriz ama Mars her ne olursa olsun Koç burcunda güçlüdür. Dolayısıyla e, bu alanlarda da değişim yapmak için, cesarette bulunmak için her zamankinden daha iyi hissedeceğimiz bir süreç, eğer haritalarımızda tabii ki e, buna müsaade ediyorsa. Özellikle on ikinci evde bulunan, yedinci evde bulunan Mars da tabii ki birçok açıdan stres oluşturabilir. Kişisel haritalardan bahsediyorum. Şimdi Mars'ın bu hareketi boyunca, Koç burcu hareketi boyunca hangi gezegenlerle hangi tarihlerde nasıl etkileşimler yaptığını yıl sonuna kadar sizlerle paylaşacağım. Oldukça uzun bir video olabilir. Not almanız için paylaşıyorum sizlerle. Tabii ki yeri geldikçe ben bu etkileşimlere detaylı bir şekilde yer vereceğim. Ancak şimdi sadece Mars'ın bu Koç burcu ziyareti boyunca hangi süreçlerinde gerilimler var, hangi süreçlerinde yeni adımlar atılabilir, bunlara ilişkin bilgiler vermeye çalışacağım. Akabinde de burçlara geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada e, geç devam etmeden önce kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim. E, sizler için videolar, faydalı içerikler paylaşmaya çalışıyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Özellikle Koç burcu hangi evinizi temsil ediyor ve ne gibi değişimler istiyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz. Tutulmalardan neler bekliyorsunuz ve geçtiğimiz tutulmalarda neler yaşadınız, bunları da merak ediyorum. Şimdi gelelim yirmi sekiz Haziran tarihinde Mars'ın Koç burcuna geçmesiyle beraber meydana getirdiği ilk görünüm olan sekiz Temmuz'daki Merkür-Mars karesine.
Bunun akabinde on dört Temmuz tarihinde Mars-Şiron kavuşumuyla beraber gördüğünüz gibi Temmuz ayında bizleri biraz zorlayacak bir Mars enerjisi görüyoruz arkadaşlar. Ağustos ayına geçtiğimizde dört Ağustos tarihinde keza Mars ile Jüpiter arasında bir kare açı meydana gelecek. Bu da e, birçok açıdan bizleri zorlayabilir. Harita potansiyellerimize göre değişim gösterecektir. Devam ettiğimde on üç Ağustos tarihinde Mars ve Plüto arasında bir kare açının söz konusu olduğunu görüyoruz. Bu da tabii ki yine köklü dönüşümler adına özellikle on üç Ağustos civarı oldukça önemli bir tarih arkadaşlar. E, dikkatli olmakta fayda var. Yine bu tarihler arasında belki e, herhangi bir ülkede büyük bir yangın veya e, dediğim gibi resleşmeler, büyük meydan okumalar da bu tarihlerde meydana gelebilir. Kişisel haritalarımızda da keza aynı şekilde oldukça manipülatif olabiliriz. yirmi dört Ağustos tarihinde Mars'ın Satürn'e karesi var. Bu da birçok ciddi ilişkinin, birçok kalıcı olarak görülen ilişkinin sonlanacağı veya yeniden başlayacağı bir meydan okuma, bir baskıdan kurtulma ve özgürlük arayışını sembolize edecektir. Devam ettiğimiz zaman on Eylül tarihinde artık Mars'ın retro harekete başladığını görüyoruz. Yani dokuz ila on Eylül arasında dokuz <laughs> Eylül gecesinde Mars retrosu başlıyor. Ve süreç biraz daha ağırlaşacak. Şimdi Mars retrosuna başladığımız süreçte ki ben bu sürece yaklaştığımız zaman ayrıca sırf retroya dair bir video hazırlamayı düşünüyorum inşallah. Mars retrosunda girişimde bulunmak, adım atmak, önde olmak, bu alanlarda bir şekilde Mars'ın sembolize ettiği adımları atmak adına çok da doğru zamanlar olmuyor. Biraz bu Mars'ın Koç burcu transiti süresince yaptıklarımızı bir gözden geçirmemiz, teyit etmemiz gerekiyor ve sanki böyle e, slow motion'da yaşıyormuşuz gibi oluyor arkadaşlar. Çok fazla e, bir atalet halinde olabiliyoruz. Adım atmak istemiyor, istemiyoruz. Yeni bir şeye başlamak istemiyoruz. Yeni bir şeye başlasak da verimli bir e, geri dönüş alamayabiliyoruz. Mars on Eylül ile on beş Kasım arasında retro olacak ve bu Mars'ın retro olduğu sıralarda hangi etkileşimler olacak onlara da hızlıca bakalım isterim. yirmi Eylül'de Güneş ve Mars arasında zorlayıcı bir gerilim vardır ancak bu zaten e, sıkça yaşanan bir gökyüzü olayıdır. Bununla beraber yirmi dört Eylül'de yine Merkür ve Mars arasında bir e, kare açı olduğunu görüyoruz. Keza otuz Eylül'de de Mars'ın yine retro hareketiyle beraber tekrardan gördüğünüz gibi Satürn'e kare oluşturduğunu görüyoruz. Yani bir ay önce yaşadığımız etkileri Mars'ın retroya geçmesiyle beraber tekrar deneyimliyoruz. Aslında belki o alanlarda ciddi dönüşümler ve tamiratlar da mümkün olacaktır. Ekim ayına geldiğimizde dokuz Ekim tarihinde yine bir benzer açıyla Mars-Plüto karesinin tekrar Mars retroyken yaşandığını ve on dört Ekim tarihinde Güneş ve Mars arasında bir kare açı meydana geldiğini görüyoruz. Keza on dokuz Ekim tarihinde yine Mars'ın Jüpiter'le kare açı halinde olduğunu görüyoruz. Şimdi Yorumlara yazacaksınız ya bu Mars'ın hiçbir iyi bir açısı yok. Çok haklısınız. Ancak e, bazen işte gökyüzünde evet Mars'ın Koç burcunda ve güçlü bulunduğu bir alanda zorlayıcı açılar olabiliyor ama Ay ile diğer gezegenlerle veya asteroidlerle de olumlu açıları meydana gelecektir. E, lütfen hemen e, galeyana kapılmayın, hemen olumsuz düşünmeyin. Aslında olumsuz olarak değerlendirdiğimiz açılar ciddi ve köklü yapılanmaları sembolize ediyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama hızlı değişimler senesindeyiz. Bu sene belirsizliğe çok fazla yer yok. İyi olan iyi olacak, kötü olan kötü olacak. Bizimle olan bizimle kalacak, bizimle olmayan artık hayatımızdan ayrılacak. Bu bakış açısıyla bakalım. Eski düzenimizi sürdürmeye çalışmayalım. Belki de eski düzen bize hizmet etmiyordur. Dolayısıyla zorlayıcı olarak kabul ettiğimiz açılarında esasında bizler açısından çok büyük faydaları var. Ee, hemen olumsuz <laughs> yorumları yapmayın. Gerçekten olumlu düşünün. Ancak ben bu açıları sizlerle paylaşmak durumundayım ki bu açıların gerginliği altında kritik kararlar vermeyin. Özellikle Mars retrodayken. dokuz Kasım tarihinde Venüs-Mars karşıtlığıyla beraber özellikle ikili ilişkilerde geçmiş problemlerin sorun oluşturması söz konusu olabilir. Ve on dört on beş Kasım tarihinde Mars retrosu bitiyor ve Mars artık düz seyrine başlıyor. on beş derece Koç burcunda tekrar Mars'ın düz seyrine geçiş yaptığını görüyoruz. Ancak hali hazırda Mars Koç burcunda kalmaya devam ediyor. Ve yıl sonuna doğru bakalım Mars'ın önemli bir etkileşimi meydana gelecek mi? Şöyle bir hızlıca bakacak olursak Mars'ın yirmi üç Aralık tarihinde bir Plüto ile karesinin tekrar meydana geldiğini görüyoruz. Neden? Retro gezegen. Yani gördüğünüz gibi Mars-Plüto karesi, Mars-Satürn karesi birden fazla defa birkaç ay arayla tekrar tekrar meydana geliyor ki bu alanlarda artık ciddi ve köklü bir dönüşüm ve değişim söz konusu. Bizler gerçekten iki bin yirmiyi kapattığımız zaman her zamankinden daha cesur, daha cüretkar olacağız. Koç burcunun temsil etmiş olduğu alanlarda bilhassa. Örnek veriyorum. Koç burcu haritamızın yedinci evinde ise ilişkiler konusunda artık eski tavizleri vermeyeceğiz. İlişkilerde net olacağız. Belki birçok ilişki sonlanacak, birçok yeni ilişki başlayacak gibi. Şimdi burçlara dair zaten tek tek yorumlarımı yapacağım. Özellikle Mars'ın Koç burcu transitinde çok daha kritik kararlar alacak olanlar e, teraziler, koçlar, oğlaklar ve yengeçlerdir. Zaten onlar e, ay düğümlerinin yengeç ve oğlak aksında bulunmasıyla beraber bu durumlara aşina idiler. Ancak e, yine de bu alanlarda hızlı gelişmeler yaşayabilirler. Koç burcunun sembolize ettiği köşe evlerinde bilhassa. Şimdi hızlıca burçlara geçelim arkadaşlar. Mars'ın Koç burcu transiti burçları nasıl etkileyecek? Retroya bu yorumda değinmeyeceğim. Yani burçları anlatırken değinmeyeceğim. Zira dediğim gibi retroya dair ayrıca bir video çekmeyi planlıyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi Koç burcuyla başlıyoruz.
Merhaba sevgili koçlar, Mars'ın burcunuzdaki ziyaretiyle beraber fiziksel olarak oldukça aktif olacağınız, her türlü konuda cesurca fikrinizi paylaşacağınız ve aynı zamanda gerek imajınız gerek fiziksel sağlığınızla alakalı da radikal kararlar vereceğiniz bir süreç söz konusu olabilir. Bu dönemde spora başlayabilirsiniz. Bu dönemde bir işletme, bir girişim başlatmak istiyorsanız bu gibi aktiviteleri başlatabilirsiniz. Her zamankinden daha kendinizden emin ve özgüvenli olacağınız bir süreç sizin için başlayacak sevgili koçlar. Umarım en iyi biçimde değerlendirirsiniz. Hoşça kalın. Merhaba sevgili boğalar. Mars'ın Koç burcu geçişiyle beraber Mars'ın on ikinci evinizdeki hareketini deneyimleyeceksiniz. Tabii ki bu biraz e, kapalı bir alan olduğu için etkileri biraz daha sizin anlayabileceğiniz şekilde tezahür edecektir. Bu sebepten dolayı özellikle bilinçaltı çalışmaları yapmak, geçmişe dönmek, uyku problemleriyle alakalı yüzleşmeler yaşamak, bilinçaltınızı deşmek açısından oldukça faydalı bir süreç olacaktır. Ama aynı zamanda gizli ilişkiler, aldanmalar, aldatılmalara da yatkın bir süreç içerisinde olabilirsiniz. İnsanların size karşı yürüttüğü gizli düşmanlıklarla yüzleşebilirsiniz. Dikkatli olmakta fayda var. Bu süreçte kimin dost, kimin düşman olduğunu anlayabilirsiniz. Sevgili ikizler, Mars'ın Koç burcundaki transitiyle beraber özellikle on birinci evinizde bir yükseliş söz konusu olacak. Kariyer gelirlerinizde bir artış söz konusu olabileceği gibi her zamankinden daha fazla hırslı, daha girişken ve daha sosyal olmaya başlayabilirsiniz. Arkadaş çevrenizde zaman zaman sürtüşmeler ve tartışmalar yaşanabilir veya hak ettiğinizi düşündüğünüz gelirlerle alakalı ciddi bir hak arayışı içerisinde bulunabilirsiniz sevgili ikizler. Bu dönemde özellikle sosyal çevrenizin ve network'ünüzün yenileneceği bir süreç söz konusu olacaktır. Merhaba sevgili yengeçler. Mars'ın Koç burcu ziyaretiyle beraber Mars'ın haritanızın tepe noktasına yerleştiğini görüyoruz. Bu yerleşimle özellikle kariyer hayatınız, geleceğiniz, evlilik, evlilikleriniz ve toplum önündeki yerinizle alakalı ciddi kararlar alabilirsiniz. Bu noktada birçok değişim söz konusu olabilir. Sürüncemede kalan işler, ilişkilerle alakalı belki sonlanmalar veya ani kararla evlilikler veya kariyer değişimleri de yaşanabilir. Otoriteyle zıtlaştığınızı fark edip gerek patronlar gerek ebeveynlerle zaman zaman sürtüşmeler de yaşayabilirsiniz. Umarım en iyi biçimde değerlendirirsiniz bu süreci. Hoşça kalın. Merhaba sevgili aslanlar. Mars'ın Koç burcu ziyaretiyle beraber dokuzuncu evinizde bir hareketlilik söz konusu olacak. Bol bol seyahat etmek isteyebilir, yeni eğitimlere başlamak, yeni kültürler tanımak isteyebilirsiniz. Gerçekten sevgili aslanlar, bu süreçte sizi yerinizde tutmak, stabil tutmak oldukça zor olacaktır. İnandığınız ve güvendiğiniz konuları da tartışmaktan asla çekinmeyeceksiniz. Kendi idealleriniz, yaşam felsefenizle alakalı da ciddi bir e, hak savunucusu olabilirsiniz bu süreç içerisinde.
Umarım güzel bir süreç olur sizin için. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Başaklar. Mars'ın Koç burcu ziyaretiyle beraber sekizinci eviniz hareketleniyor. sekizinci evde Mars'ın hareketi özellikle ameliyatlar getirebilir. Bu süreçte düşündüğünüz ameliyatlar varsa belki bunları olmak için adımlar atabilirsiniz. Aynı zamanda alacak, verecek, bütçe kavramlarıyla alakalı önemli değişimler ve gündemler ön plana çıkabileceği gibi eşinizin maddi durumu, miras, nafaka gibi alanlarda da hızlı değişimler hayatınıza dahil olabilir. Umarım güzel bir süreç olur sizin için. Hoşça kalın. Merhaba sevgili teraziler. Mars'ın Koç burcu ziyaretiyle beraber yedinci ev alanınız hareketlenmeye başlıyor. Bu ziyarette özellikle ikili ilişkiler ön planda olacak. Bazı açık düşmanlıklarla karşılaşabilir, evliliğinizle alakalı, ortaklıklarınızla alakalı kritik kararlar sürecinden geçebilirsiniz. Bu alanda özellikle partnerin her zamankinden daha agresif çıkışlarıyla belki yüzleşebilirsiniz. İlişkiden beklentilerinizi sorgulayacağınız bir süreç yaşayabileceğiniz gibi ani bir kararla evlilik veya ortaklık yapmanız da söz konusu olabilir. Umarım en iyi biçimde değerlendirirsiniz süreci. Hoşça kalın. Merhaba sevgili akrepler. Mars'ın Koç burcu ziyaretiyle beraber günlük rutinleriniz hız kazanıyor. Özellikle sağlığınıza dikkat etmek adına spora başlamak, yeni bir takım rutinler elde etmek adına her zamankinden daha hareketli olacaksınız. Günlük temponuzun oldukça artacağını düşünüyorum. Bu süreçte sağlığınıza dikkat etmekte fayda var. Çünkü Mars burada günlük tempoyu yoğunlaştırırken zaman zaman kendinizi ihmal etmenize de sebep verebilir. Bu sebepten oldukça koşturmacalı bir sürece başlayacağınızı, önümüzdeki altı ay boyunca gerçekten tabiri caizse nefes bile alamayacağınızı söyleyebilirim. Bu sebepten sağlığınıza dikkat etmeniz yerinde olacaktır. Umarım güzel bir süreç olur sizin için. Hoşça kalın. Merhaba sevgili yaylar. Mars'ın Koç burcu ziyaretiyle beraber özellikle beşinci ev alanınız hareketleniyor ve bu da yeni aşklar, yeni maceralar demektir. Gerçekten sizi heyecanlandıracak tutkulu ilişkilere başlayabilirsiniz veya ilişkinize yeniden tutkuyu katabilirsiniz. Aynı zamanda çocuk sahibi olmak isteyeceğiniz, belki de çocuklarınızla alakalı hızlı ve net gelişmelerin yaşanabileceği de bir süreç söz konusu olabilir. Umarım güzel bir süreç olur sizin için. Hoşça kalın. Merhaba sevgili oğlaklar. Mars'ın Koç burcu ziyaretiyle beraber dördüncü eviniz hareketleniyor. Bu ailemiz, geçmişimiz ve evimiz, yuvamızla ilgili bir alandır. Belki bu süreçte hızlı bir kararla taşınma, ev değiştirme, yer değiştirme gibi gündemler ön plana çıkabilir. Aile büyükleriyle alakalı hızlı gelişmeler olup belki aile içerisinde zaman zaman tartışmalar da ortaya çıkabilir. Ee, özellikle köklerle alakalı, yaşadığınız yerle alakalı belki de hızlı gelişmelerin olacağı ve gündeminizin daha ziyade bu olacağı, bu alana koşturacağınız bir sürecin içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Umarım güzel bir süreç olur sizin için. Hoşça kalın.
Merhaba sevgili kovalar. Mars'ın Koç burcu ziyaretiyle beraber üçüncü eviniz hareketleniyor. üçüncü ev nedir? Anlaşmalar, sözleşmeler, kısa mesafeli seyahatler, eğitimler. Dolayısıyla bol bol seyahat edip çok yakın çevre ilişkileri kuracağınız, çok kişiyle diyalog halinde olacağınız ve yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler, yeni teklifler, kontratlar, bir sürü söz ve haber ilişkisi içerisinde bulunacağınız bir süreç. Bu süreçte gerçekten telefon elinizden düşmeyebilir. Çok kişiyle diyalog halinde olabilirsiniz. Aynı zamanda yakın çevreniz veya kardeşlerinizle alakalı da belki gerilmeler, tartışmalar yaşanabilir. Geçmiş problemlerle kaynaklı bazı problemler tekrar yükselebilir sevgili kovalar. Umarım güzel bir süreç olur sizin için. Hoşça kalın. Merhaba sevgili balıklar. Mars'ın Koç burcu ziyareti özellikle ikinci evinizi hareketlendiriyor. Parasal konularda oldukça motivasyon sahibisiniz ve tek niyetiniz bu alanlarda bir hareketlilik oluşturmak olacaktır. Dolayısıyla daha çok para kazanmak için, kaynaklarınızı daha çok artırmak için ne yapabilirim sorusu üzerine bir altı ay geçirebilirsiniz esasında. Kaynaklarınızı artırmak isteyeceksiniz. Her zamankinden daha net, daha özgüvenli, daha girişken olmak isteyeceksiniz. Zaten parasal alanda özellikle destekleniyorsunuz. Ancak bu alanda aşırı hırsın esiri olmamaya çalışın. Aksi takdirde belki de yanlış yatırımlar ve yanlış harcamalar e, maddi anlamda sizi biraz daha zorlayabilir. Bu dönemde harcamalarınıza dikkat etmenizi de tavsiye ederim sevgili balıklar. Umarım güzel bir süreç olur sizin için. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, hızlıca burçları anlatmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi Mars'ın Koç burcu ziyareti önümüzdeki altı aylık dönemi tam anlamıyla avucunun içine almış durumda. Umarım her birimiz bu süreci en iyi biçimde değerlendiririz. İyi haber, Mars'ın Koç burcunda yönetici konumda olması. Dolayısıyla bu alanlarda özellikle haritamız iyi açılar alıyorsa gerçekten ciddi ve hızlı adımlar atabileceğiz. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz. Danışmanlık için evrenselkadimbilgi et gmail nokta com veya Instagram OPHİKUS Astroloji hesabını takip edebilir ve bana oradan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.